Bekleme, yeter, dert etme, yeter. Yeni bir yol çizmeye gücümüz yeter.
Dostlar, hayatta bizi hayallerimizden, amaçlarımızdan uzaklaştıran ne çok şey var. Vaktimizi, enerjimizi tüketen. Peki biz ne yapacağız? Yorulup bir kenara mı çekileceğiz? Hayır, mücadele edeceğiz. Yeri geldiğinde yarının suyu için, yeri geldiğinde evlatlarımızın geleceği için. Şimdi hayatı büyük mücadelelerle geçen, yine de mutfaklara sığmayarak hayata katılan birini, Fatma Kuşçu'yu tanıyacağız.
Liseyi yarım bıraktım. Kaçarak evlendim. 87'de kızım dünyaya geldi. Dikiş dikerek kızımı büyüttüm. Oğlum dünyaya geldi 92'de. Boşanmaya karar verdim. Çocuklarımı alıp ailemin yanına döndüm. Hem çalışıyordum hem de çocuklarıma bakıyordum. Daha sonra battım. İflas ettim, dolandırıldım. <laughs> Battım, batınca 3 sene rahatsızlandım. Daha sonra tedavi gördüm. Sonra iyileştim. İşte iyileştikten sonra annelik, babalıkla tanıştım. Sonra onların yanına yerleştim. Ben onlarla ilgileniyorum, onlara bakıyorum. Onlar da bana bakıyorlar. Sonra babalığın bir tek kovan arısı vardı, bakıyordu. Dedi gel kızım, seni dedi arıcı yapayım dedi. Sen dedi hiç kimseye dedi muhtaç olma dedi. Onlar öyle bir aşık oldum ki yani. Onlar benim hayatımı değiştirdiler. Bizim yaşımızdakilere iş bulmak çok zor. Tabii ki iş vermiyorlar. Ama arılar benim yaşımı sormuyorlar. Ben mücadele etmeyi seviyorum. Çalışmayı seviyorum. Asıl meslek buymuş. En güzel meslek bu.
Hoş geldin Fatma Hanımcığım, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Nasılsınız canım?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Aslında fazla da alışkın olmadığımız bir meslek dalına yönelmişsin.
Evet, evet.
Hangi işte dolandırıldın?
Tekstilde.
Tekstilde dolandırıldın, battın.
Evet.
Sonra arılarla tanıştın.
Arılarla tanışınca arıları sevdim. Arıların insan yaşamındaki önemini araştırdım. Ve dedim ben arıcı olabilirim o zaman sana çoğaltırım dedim.
Hayalin ne bu arıcılıkta?
Aslında arı sütü üretmek istiyorum ileride. Tesis kurmak istiyorum. Ve bununla torunlarımı büyütmek istiyorum. Onlar kız. Çok seviyorum onları.
Onları da arıcılığa alıştırsan aslında.
Çok başarılı olmasını istiyorum.
Çok şey mi çektin? Niye bu kadar üzgünsün? Çok şey mi yaşadın?
Bilmiyorum ki. <laughs> Kadınlar çok eziliyor hayatta. Zaten ben tekstili de kurarken dul kadınları kalkındırmak için kurmuştum. Ama başaramadım.
Fatmacığım, senin bu azminle gurur duyduk. Ekip arkadaşlarımız aylardır büyük bir çaba içinde. Şimdi seni ayağa kaldıracağım.
Evet.
Bu kapının ardında hayallerin var. Görmek ister misin?
Tabii ki.
Açalım kapımızı. İşte hayalini kurduğun arı kovanları.
Canım benim.
<laughs>
Teşekkür ediyorum. Canım.
Ben sana teşekkür ediyorum. Bize böyle güzel örnek olduğun için herkese ben sana teşekkür ediyorum. Fatmacığım, sen zaten hep çalışmışsın. Farklı işlerde, farklı sektörlerde arı gibi çalışmışsın bugüne kadar.
Evet. Evet.
Senin için 30 tane arı kovanı aldık. Kovandaki arılar seni Bandırma'da Dereoba köyünde bekliyor. Ayrıca Kagider de yanımızda. Kagider'in online girişimcilik eğitimlerini tamamlayarak sertifikanı aldıktan sonra Kagider de sana mentörlük desteği verecek. Hayaline yürümeden önce ben de senden bir konuda söz istiyorum. Sen de evde bulaşıkları sudan geçirmeden lütfen bulaşık makinesine koy. El ele verelim hanımlar ve doğayı kurtarmak için bir çaba harcayalım.
Evet. Evet.
Senden de bu konuda söz bekliyorum.
Evet.
Hadi o zaman çık şu mutfaktan ve hem hayallerine hem de arılarına kavuş.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Harikalar. Aşkım benim. Bunlar aşk, bunlar aşk. Bunlar benim aşkım. Bunlar benim hayatım. Yaşama sevincim. Canlarım, bebeklerim benim.
Hanımlar, çoğunuz evdesiniz. Evde de iş çok. Belki hayalleriniz, özlemleriniz var. Diyorsunuz ki ah bir çıkabilsem şu mutfaktan. Ama önünüzde dağ gibi bulaşıklar. Diyorsunuz ki nerede o zaman, nerede o imkan? Umutsuzluğa kapılıyorsunuz. Şimdi lütfen bana kulak verin. Hemen şimdi endişeyi, umutsuzluğu bırakın. Yeni bir yol çizeceksek ancak biz çizeriz. İşte ben de size bu yüzden bir mutfaktan sesleniyorum. Çıkın bakalım şu kapıdan. Sizi neler bekliyor neler. Denemeye, değişmeye, başarmaya gücümüz yeter.
Müge Anlı ile Gücümüz Yeter her çarşamba Finish'in desteğiyle Tatlı Sert'ten sonra ATV'de.